Anlamak masraflı iştir der Sezai Karakoç. Emek ister, gayret ister, samimiyet ister. Oysa yanlış anlaşılmak kolaydır. Biraz kötü niyet, biraz cehalet kâfidir.
Ülkemdeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.